Herkese merhaba arkadaşlar. Ne için buluştuk? Arkadaşlar 21 Eylül 2025'te Başak Burcu'nun 29 derecesinde çok önemli bir güneş tutulması oluşacak. Bu güneş tutulması neden çok önemli? Neden herkes bu aralar bunu konuşuyor? Çünkü 29 derece, yani analitik dereceye çok büyük bir vurgu var. Bunu konuşacağız hep birlikte, detaylarına ineceğiz bu videoda ama onun öncesinde benimle burada ilk kez karşılaşan ve tarzımı beğenip hani beni Instagram'da takip etmek isteyen, ki Instagram'da daha aktifim. Hemen şuraya bir Instagram adresimi bırakıyorum. Astro.gigi, astrogigi de diyebilirsiniz, Gigi de diyebilirsiniz. Instagram'da yine konuşmak, karşılaşmak dileğiyle diyelim. Ayrıca eğitim ve danışmanlık isteyenler için ise e, yine Instagram'dan DM'den bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde güneş tutulmasına geçtiğimizde şimdi her yerde konuşuluyor. Aslında bu güneş tutulması ne demek? Yeni ay demek. Şimdi şöyle bir en başından başlayalım duruma. Bir balıkta ay tutulması yaşadık geçtiğimiz zamanlarda. O bir dolunaydı. Dolunay olduğunda ay tutulması oluyor. Yeni aya geldi. Ay karanlığa gömüldü ve artık güneş tutulmaya başlayacak ve bu zamanda biz bu parçalı bir güneş tutulması ve Türkiye'den gözlemlenmeyen bir güneş tutulması olacak. Burası bizim için bir nebze iyi. Yani bölgeden gözlemlenen tutulmalar 99'daki güneş tutulması İstanbul'da o zamanı hatırlayanlar, bilenler için, yaşı yetenler için Türkiye'den %100 görüldüğü için Türkiye'de önemli etkiler yapmıştı. He, tabii etkiler etkilemez mi? Çünkü bizim yöneticilerimizin bazıları, yani hani siyasi liderlerimizin, siyasi lider olacak adaylarımızın bazıları Başak Burcu. O yüzden bizim yine siyasi ortamımızda çok etkileyecek. CHP Başak Burcu'yla çok alakalı, CHP'yi çok etkileyecek gibi gibi ülkemizin de tabii ki de etkileyecek. Şöyle bir durum var şimdi arkadaşlar. Kişisel etki mi daha fazla oluyor, global mi? Şimdi farkındalığı yüksek olan insanlar bu konularda birazcık daha farkındalıklarını yükselttikleri için çok daha az etkilenebiliyorlar. Ama kolektifte bu farkındalığı yüksek insanlar yüzde olarak az olduğu için maalesef ki o yüzden kolektif alanda çok daha fazla insanların çoğu bilinçsiz olduğu için çok daha etkiliyor bizi. Güneş ve ay tutulmaları, yani bütün fenomenler aslında bu bütün fenomenler için geçerli.
Şimdi geri dönelim. 21 Eylül'de oluyor. 22.54'te oluyor. Yani zaten gece olduğu için biz güneşi göremeyeceğiz. <laughs> O yüzden de ülkemizden görülmüyor. 29 derecede ve Satürn'de arkadaşlar 28,5 derecede, biz Satürn'de 29 derece olarak alıyoruz. Ve aynı zamanda Mars'ta 29 derece. Hem Satürn'ün hem Mars'ın, iki malefik diye adlandırdığımız iki gezegenin, iki hareket karmik alanlarla alakalı iki gezegenin de 29 derecede olması artık diyor ki bir şeyleri ben bitiriyorum. Bir şeyleri bitmesi lazım ki artık bir alan açılsın. Alan açmakla çok alakalı bu tutulma arkadaşlar. Yükselenimizde 19 derece İkizler Burcu var arkadaşlar. E, balık balık 29'da Satürn var. Neptün hemen bir derece sonrasında 0 derece Koç burcunda. Yani tarihin başlama <laughs> noktası gibi, yani zodyan başlangıcı sıfır noktası. Bu da aslında nereye denk geliyor? 21 Mart'a denk geliyor. Bu da nerede arkadaşlar? Aslında 21 Eylül'de. İki ekinoksta, yani hani bu tamamen bir ekinoks tutulması oluyor ve bu ekinoks tutulması çok nadir olan bir şey. E, Şimdi bunun bir de Saros döngüleri var. O Saros döngülerinden 154. Saros olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani bizi 2007 tutulmasına götürüyor. Şimdi herkes şöyle bir aklına eskileri getirsin ve bir 2007'ye gidelim arkadaşlar. 2007'de neler yaptık, neler oldu, kimler nelerle uğraşıyordu? O zaman hangi konulardan sınandık ya da hangi konulardan ödül aldık? Tabii ki de bunlar bizi ilgilendiren durumlar. Hemen şuradan bir notlarıma gideceğim. Burada minik minik notlar almıştım. Onları da paylaşacağım. Burada önemli bir yıldız var. Markep yıldızı diye bir yıldız var. Bu bir geminin arkadaşlar, bir takım yıldızının bir yıldızı ama bu e, sembolik olarak geminin yelken kısmında olan bir yani yelken, koruyucu, rüzgarı alan, göğüsleyen, örtünen anlamında sembolik olarak çalışıyor ve aslında Merkep yıldızı bir sistemi yeniden başlatır. Sistem kurucudur, oyun kurucudur. Bir sistemin bitip ardından yeni bir sistemin başlamasıyla 21 e, Eylül'deki güneş tutulmasının derecesi, yani 29 derecede olan bu yıldız bunlarla alakalı. Başak Burcu'nun 29 derecesinde olan bu yıldız. Şimdi Beden çok ödem tutar. Bedene geleceğiz, sağlığa geleceğiz. Çünkü güneş tutulması zaten metabolizmanın düştüğü, güneş tamamıyla aslında sağlıkla alakalıdır. Sağlığımız, kimliğimiz, iş hayatımız, kariyerimizle alakalıdır ve burada bunun tutulması birlikte önemli bir anlamda metabolizmanın da tutulması, engellenmesiyle alakalıdır. O yüzden bu dönemlerde fazlaca bir su tutma, vücudunda su tutma, kabız ishal gibi <laughs> bağırsak durumları ve yani hani toksikleri atmayla alakalı bir sorun yaşıyorsanız bu bilin ki tutulmadan, ama tabii tutulmadan deyip de doktora gitmemek olmaz. Bir süresi var tabii ki hani bir hafta 10 gün gibi, burayı eğer geçiyorsa ve şikayetler devam ediyorsa orada bir SOS veriyordur. Ama işte hani bir hafta 10 günlük bir bedenimize bir dinleme dinleyip hani ne oluyor ne bitiyor. Bir de o bedendeki uyarı arkadaşlar bize geçmişteki, çünkü güney ay düğümünde tutuluyor ya bu tutulma. Güney ay düğümünde tutulmalar bizi hep geçmişe bir döndürür. Geçmişte bir şeyler yaşanmış, orada bir dön bak, orada ne var? Oranın SOS'ini ben sana bedenden çıkartıyorum. Bedeninde böyle bir sana SOS veriyorum ki burayı bir dönüp bakman lazım. Bütün Güney Ay düğümünde olan tutulmalar geçmişle alakalıdır. Geçmişten feyz alıp önümüze bakmakla alakalıdır. Özellikle buradaki güneş tutulmaları. Sağlık sorunu olarak bize bağırsakla alakalı özellikle, çünkü başak direkt bağırsak, gluten hassasiyeti, e, direkt bize unlu mamuller, buğday, hasat, tarım bunlarla çok alakalıdır. Başak Burcu ve bu derecesi özellikle arkadaşlar. Daha sonra tabii güneş dediğimizde, şimdi güneş tutulmasına ayrıca bir baktığımızda yöneticiler. Şimdi güneş yöneticiler demek, otorite demek. Ülkenin yöneticileriyle alakalı önemli gündemler olacak. Zaten aslında biz tabii ki de bunun tutulma derecesine hani yakınlaştıkça bu etkileri biz yavaş yavaş hissediyoruz. İşte ülkemizin gündeminde olanlar, Amerika'nın gündeminde olanlar ya da Rusya'nın gündeminde olanlar, sürekli her ülkenin kendine ait bir gündem yoğunlaşması var. Tabii biz kendi ülkemize çok daha yoğun bir şekilde ilgilendiğimiz için bizim yöneticilerimizle alakalı, ki bizim siyasi figürlerimiz arasında çok önemli <laughs> yani Başak böyle Başak Başak diye bağıran siyasi figürlerimiz var. Bunları çok fazla konuşacağız arkadaşlar. Bugün Instagram'a bir yazı yazdım. Şu an gündem olan, Twitter'da TT olan ve konuşulan herkes Başak Burcu. Sayayım. Özgür Özel, e, şarkısıyla, yasaklanan şarkısıyla gündem olan Mabel Matiz, e, işinden emekli olan Ali Erbaş, Diyanet Bakanı, Diyanet Bakanı mı ya da öyle bir şey bilmiyorum. Hani tam müftü herhalde. Daha sonra bir de şu an Dilan Polat'la hem şikayet ettikten sonra şu an kanka olan Feyza, avukat Feyza Altun. Hepsi Başak Burcu. Ve şu an göremediklerim, bilemediklerim de var. Titi olanlara bugün bir kısaca baktım ve hepsine gerçekten baktım. Hepsinden çünkü Başak vibe alıyordum. Gerçekten hepsi Başak Burcu'ydu. Yani Başak Burçlarının, özellikle toprak gruplarının ama tabii ki altını çizerek bir Başak Burcu'nun çok konuşulacağı bir zaman dilimi, hayatlarının değiştiği için. Aslında bakın gündemde olanları siz de eğer gündemi takip ediyorsanız bilirsiniz. Ne oluyor? Herkes bir engelleniyor. Birisi emekli oluyor. Birisinin şarkısına engel geliyor. İşte bir tanesi toplumdan, işte avukat olan toplumdan önceden yaptığıyla şimdiki yaptığı tutmadığı için toplumdan bir ret geliyor. Ki Özgür Özel sürekli otorite tarafından engelleniyor. Yani bir otorite tarafından engellenme ve daha sonrasında seslerin gürleşmesi. Bakalım bir güneş tutulmasından sonra bu dört isim ne yönde konuşulacak? Tabii ki de burada herkesin iyi, herkesin kötü gibi bir durumu yok. Burada herkes kendi karmasına göre sonuçlar alacak arkadaşlar. Yani herkes çok yüzü gülecek, ismi konuşuluyor diye ya da herkes çok kötü günler görecek diye hiçbir şey yok tabii ki de. Herkes ektiğini biçecek. Bu karmik bir tutulma. Neden? Çünkü 29 dereceler karmiktir arkadaşlar. Vedik astrolojiye göre Uttara Phalguni dediğimiz bir nakşatra üzerinde oluyor. Bu nakşatra aslında olumlu yapıya sahip bir nakşatradır arkadaşlar. Eee ve buranın Türkiye'den bu yıldız grubunun bu Nakşatra grubunun hani Türkiye'den tabii tutulurken Türkiye'den görülmemesi de bizim için bence bir şans niteliğinde olabilir. Görünen yerler Yeni Zelanda, Antarktika, Amerika'nın güney kısımları gibi alanlar tutulmayı yüzde hani tam %100 göremese de bazı kısımlar hani böyle bir dağılımını görecekler arkadaşlar. Parçalı güneş tutulması dedik. Şimdi buranın birazcık daha manevi mistik alanlarına girersek. Uyanış, dönüşüm ve geçiş niteliğinde bir tutulma diye not almışım. Şimdi uyanış, geçiş ve dönüşüm. Dönüşüm biz genelde akrep teması olarak alırız. Ama burada neden dönüşüm diyoruz? Başak Burcu aslında sabit bir burçtur. Sabit olmasına rağmen karşısında bir değişken burç var. Balık. Tabii balık başak aksı hem bizi ilgilendiriyor ama burada asıl önemli olan 29 derece olması. 29 dereceler her zaman Satürn gibi çalışır. Sistemi gelir. Eğer o sistem işlevsizse yıkar. Orada hem biraz Plüto hem biraz Uranüs'te konuşabiliriz. Oraya yeniden bir sistem inşa eder. Hayatlarımızda da Başak Burcu'nun 29 derecesi hangi evimize, haritamızda nereye düşüyorsa orada yeniden bir yapılandırma olacak. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi benim mesela dördüncü evime düşüyor. Ben bir iki, yükselen ikizlerim. Dördüncü ev ne demek? Hane, yuva, ev, taşınma gibi konular. Ve benim de şu an görmüyorsunuz ama burası geçici <laughs> olarak taşındığım ailemin evi. Koliler var şurada yerde, her yer koli. Ve ben yüksek lisans kazandığım için artık başka, aynı aslında aynı şehrin başka bir ilçesine taşınıyorum. Ve benim için 2007'de kazandığım üniversite lisans şu an bir yüksek lisansa evrildi. Yani tam 19 yıl sonra, çünkü bakın herkes 2007'de, eğer Başak tabii haritanızda önemli bir yeri etkiliyorsa herkesi bu kadar çok net etkileyecek diye bir durum yok. Yeniden söylüyorum ama önemli yerleri varsa işte özellikle bu derecelerde herkesin böyle 2007'nin böyle hani olayların tekrar etme modu olabilir <laughs> arkadaşlar. O yüzden çok önemli bir uyanış, dönüşüm ve karmik döngülerin artık tamamlanma zamanı gibi bir durum var. Güzel bir temizlik verir. Başak titizlik ve temizlikle alakalıdır. Burada insan dahil. <laughs> En çok bence insan. Artık sizin işinize yaramayanları, kullanmadığınız her şeyi evren diyor ki çıkar elinden. Kullanan birisine ver. Kullanmadığın her şeyi, eşyayı, insanı da sen kullanmıyorsun arkadaşım. <laughs> Kullanan birisine ver. Yani bu bir sevgili de olabilir. Eski arkadaş da olabilir. Ya tabii burası işin esprisi ama siz tabii ki de bu konuyu anladınız. Bir temizlik zamanı. Bu insan temizliği olabilir, eşya temizliği de olabilir. Hayatındaki toksik olan ve artık sana hizmet etmeyen her şeyin temizliğiyle alakalı bir durum olacak. Çünkü neden artık? Çünkü bıraktıkça sana alan açılacak. Eğer bırakmazsan bütün alanlar kilitlenir, bereketin durur, blokajların durur. O yüzden evren senden zorla o alanı açmanı isteyecek. Eğer Başak senin önemli bir bölgende veya senin gezegenlerin bir Başak Burcu'nda bir etkisi varsa arkadaşlar. Kaderin yepyeni bir kapısına giriyoruz. Artık 19 yıllık bir süreç kapanıyor. Yani 2007'de açtığımız bir durum, bir hayat, bir olay artık tamamlandı ve buranın yeniden bir üstünden giriş yapıyoruz. Artık karmik kapılar kapandı. Yepyeni temiz bir sayfaya geçiş yapıyoruz. Herkesin güzel bir karmik durumu olur, 19 yılı olur ve burada güzel güzel sevap pointler kazana kazana ilerlediğimiz, farkındalığımızın yükseldiği bir zaman dilimi olur diye düşünüyorum. 154. Sarosmuş hatırladığım gibi. İşte Sadeleşmek, ıvır zıvır, ıvır zıvırlan uzaklaşmak, bütün hayatımızda bunları çıkartmak çok önemli olacak. Bu tam bir başak tutulması gerçekten ve 29 derecede bunun üstüne basa basa bize söylüyor. Neyi bırakmamız gerekiyor arkadaşlar? Aşırı kontrol, aşırı hizmet gereksinimi, aşırı mükemmellik, bunların hepsini bırakmamız gerekiyor ki bunlar başan, gölge yanları. Bunlarla birlikte balığa geçebiliriz. Merkep yıldızına yeniden dönersek arkadaşlar, bu yıldız şifacılıkla alakalı özel bir durumu var. Burada ama ilk önce ne diyor burada? Şifa bakımı, şifa vermek için önce kendimizi şifalandırmamız gerektiğini vurgular bu yıldız. Önce öz beslenme, bedeni, ruhu, zihni, ilk önce kendimizi yapılandıracağız, besleyeceğiz, şifalandıracağız. O zaman diyor ki başkalarına şifa vermeye, evrene şifa vermeye, hayvanlarımıza, hayvanlara, doğaya şifa vermeye başlayabiliriz. Bu bir şifacının yolu, bu bir kahramanın yolculuğu. Bu yıldız bunlarla da alakalı. Ama denge de çok önemli burada. Kendinden çok fazla vermekle, çok fedakar olmakla alakalıdır Başak Burcu yeniden. Bu bence bu arada gölge yanıdır. Herkes şeyde, ay ben çok fedakarım, her şeyi veririm. Bu bir gölge yanıdır arkadaşlar. Bunu sakın kendinize böyle iyi bir yanmış gibi bunu belirtmeyin. Burada kendi hakkınıza çok giriyorsunuz. O zaman evren size bütün kapılarını kapatır. Çünkü burada bir denge yok. Evren, dünya yaşamı dengeyi sever. Dengededir her şey. Adalet bazen olmuyor. Yok, nerede adalet diyoruz ama dikkat edin. Adalet olmasa da her şey dengeyle ilerler dünya yaşamında. O yüzden çok verme taraftarı olmayın. Her şey dengede yaşamamız lazım. Eğer dengeyi bozarsak her şey zehirli hale gelir. Buraları da belirtmek istedim. Böyle bir yeni ay, ay pardon, böyle bir tutulma, <laughs> güneş tutulması herkese umarım güzel gelir. E, işte dediğim gibi böyle bir geçmişe dönüp bakın neler temizlenmesi gerekiyor, neler gitmesi gerekiyor, neler çekmecelerimizde fazlalık yaratıyor. Çekmeceleri tek tek açıp güzel bir çekmece temizliği yapmak nasip olur kolaylıkla, güzellikle. Tabii ki de en çok toprak grupları güzel yararlanacak arkadaşlar. Başaklar, balıklar, oğlaklar. Pardon, balık da girdi. Başaklar, oğlaklar, boğalar ama tabii ki de balık, yengeç ve akrep de güzel yararlanacak su grupları olarak. Herkese güzel bir tutulma mevsimi diliyorum. Bay bay.